Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir videomda sizlerle beraberim. Bugünkü videomda sizlere Piranha'nın araç tipi el süpürgesi tanıtacağım. Öncelikle videomuza başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ürünümüz Piranha'nın P V C dört bin dört modeli e, araç tipi el süpürgesi. Şöyle ürünümüzün kutu şeklini şöyle görüyorsunuz. Şöyle inceleyelim. Bu şekilde ürünümüz, şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Gelin şimdi ürünümüzü kutusunu açalım. Daha sonra incelemesini yapalım. Ürünümüzü açtığımız zaman ilk başta garanti belgesi ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Şöyle gösterebilirim. Onun dışında şöyle ürünümüzün şurada fırça, süpürge ucuna takılan fırçası. Bu da bu şekilde ürünümüz. Arkadaşlar e, ürünümüz şöyle, öncelikle ürünümüzün sizlere özelliklerini söyleyeyim. Ürünümüzün e, otuz beş volt gücünde, volt otuz beş volt, iki buçuk metre kablo uzunluğumuz var. Onun dışında sıfır nokta beş litre de e, toz haznemiz var. Ürünümüz bu şekilde. Gelin şimdi ürünümüzü çıkartalım. Şöyle inceleyelim. Ürünümüzü şu şekilde gördüğünüz gibi gayet küçük bir ürün. Şık ve kibar bir ürün. Şurada çakmaklık girişine takıyorsunuz ve bu kablo iki buçuk metre boyunda. Yani şöyle söyleyeyim, bağaca kadar yetişir galiba. Yani çakmaklık girişine taktığınız zaman ön taraftan bağaca kadar yetişebilir, yetişebiliyor arkadaşlar. Şimdi ürünümüzün şurada, şuradan şurada bir tuşu var. Şuradan açıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bir filtremiz var. Şu şekilde görüyorsunuz. Bu da toz haznemiz. Çektiğiniz pislikleri burada biriktiriyor. Daha sonra da çıkartıp kolaylıkla boşaltıyorsunuz. Tekrardan takıyorsunuz şu şekilde. Şu şekilde filtreyi oturtuyorsunuz. Ondan sonra buraya tekrardan oturtuyorsunuz. Şurada bir tuştan tekrardan basıp açabilirsiniz. Şuradaki tuşla açabiliyorsunuz. Ürün bu şekilde. Şurada, şurada da açma kapama tuşu var. Arkadaşlar ben bu ürünü şu an e, kullanıyorum. Daha öncesinde evimde de duruyordu. Yani kullanıyorum derken çok fazla kullanmadım. Almıştım ama kullanmamıştım. O yüzden şu şekilde de ağzımıza ağzına takılan şu şekilde bir tane başlığımız var. Onu da görüyorsunuz şuraya. Şuraya takıyorsunuz. Şu şekilde. Bu şekilde de kullanıyorsunuz. Şurada kutu üstünde de gözüküyor. Şu şekilde de bir tane daha aparatı var. O onu bulamadım. Yani büyük ihtimal evdedir. O yüzden bulamadım. Sizlere onu gösteremiyorum ama şu şekilde bir tane daha aparatı var. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Ee, kullandığım için size fikir de verebilirim. Arkadaşlar yani çok e, fazla çek, emiş gücü yok, yani çekiş gücü yok. Ee, biraz Fazla böyle tozları falan çekiyor ama çok böyle büyük, biraz büyük küçük taş parçalarını ya da bir küçük toz tozları çekmiyor yani. Çok da ahım şahım bir ürün gelmedi bana. O yüzden de çok kullan fazla kullanmadım. Çünkü bayağı bir yoruyor insanı temizlerken aracınızı. Ee, zaman alıyor yani daha çünkü çok e, emiş gücü fazla olmadığı için yani o yüzden de e, zaman alıyor. Ben de o yüzden fazla kullanmadım. Yani beni yordu çok fazla. O yüzden kullanmıyorum. Şu an kutusunda duruyor öyle. Ama düşünenler olursa yani benim fikrim bence almayabilirsiniz. Ama yok ben e, sadece tozlara çekmek istiyorum derseniz, araç üstündeki ya da küllükteki tozları çekmek istiyorum derseniz alabilirsiniz. Ürünümüz bu şekilde. E, ürünümüzle alakalı e, kullananlar varsa onlar da görüş ve önerilerini yorum kısmına yazabilirler. Bir videomuzun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.